Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yeni videomda bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü yeni videomda bir YouTube bilgilendirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü YouTube bilgilendirme videomuzun konusu ise arkadaşlar, videolarımız neden az izleniyor? Videolarımız neden çok izlenmiyor ile alakalı olacak ve YouTube videolarımızın gelirleri neden düşük oluyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, bu izlenmemesinin nedeni hem gerek bizden kaynaklanan nedenler hem de karşı taraftan kaynaklanan ana nedenlerden dolayı oluyor arkadaşlar. Evet, e, bizlerin en büyük hatası arkadaşlar sabırsızlığımız ve sabırsız olmamızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Sabırlı olamıyoruz. Bir an önce ilerleyelim istiyoruz. Bir an önce büyüyelim istiyoruz. Bir an önce kanalımız para kazanmaya açılsın istiyoruz. Bir an önce pinimiz gelsin. Bir an önce bankala hesabımızı ekleyelim. Bir an önce kimlik doğrulamasını yapalım. Bir an önce iki yüz lirayı doldurup kanalımız çok ilerlesin, çok kazanalım, her şey güzel gitsin istiyoruz. Evet, herkes bunu istiyor. Ben de istiyorum ama bu iş hemen öyle kolaylıkla basit bir şekilde olabilecek bir iş değil arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş olabilecek bir iş arkadaşlar. YouTube sabır işidir. Bizim de sabretmemiz gerekiyor. Yani bizim kendi açımızdan en büyük hatalarımızdan biri bu. Bir diğer hatamız da arkadaşlar karşılıklı izlemeleri düzgün yapmamamız. Yani biz karşılıklı izlemeler yaptığımızda veya birilerinin videosuna gittiğimizde bunu düzgün bir şekilde yapmazsak insanlar bunu anlayabiliyor. Gerek attığımız yorumlardan, gerek videoya verdiğimiz destekten dolayı bunu anlayabiliyorlar. Yani biz ne kadar destek verirsek karşı taraftan da o kadar destek alabiliyoruz arkadaşlar. Bizim en büyük hatalarımızdan biri de oldum olcular ve bana da beklerimcilere inanmamız arkadaşlar. Yani oldum olcular ve bana da beklerimciler sizleri düşündüğü için sizin kanalınıza gelmiyor. Kendilerini düşündüğü için sizin kanalınıza geliyor. Bunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden onlara taviz vermeyelim. Yani oldum olcular ve bana da beklerimciler sizlere, sizin videolarınıza yorum attığı zaman o yorumları kale almayalım. O yorumları direkt silelim arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum kendimce. Sizlere de tavsiye ediyorum. Çünkü oldum oyuncular ve bana da geldiler. Videoları uzun uzun izlemediği için size zarar veriyor. Aslında kendine de zarar veriyor. Bunun farkında değil. Size zarar verirken kendine de zarar veriyor. Bunun farkında değil. Belki bunu bilinçli olarak yapmıyor ama hem size hem kendisine zarar veriyor. Hem kendi kanalına hem sizin kanalınıza hem kendi videolarına hem sizin videolarınıza zarar veriyor. Bunun farkında değiller arkadaşlar. Bunun farkında olalım. O yüzden oldum oyuncular ve bana da beklerimcilerden kurtulalım. Yani bizim hatalarımız sabırsız olmamız, E, karşı tarafın videolarına gittiğimiz kişilerin videolarını uzun uzun izlemememiz ve oldum olcular ve bana da beklerimcilerden kurtulmamamız. Şimdi bizim hatalarımızın dışında karşı tarafın hatalarından dolayı da videolarımız izlenmiyor, gelirlerimiz artmıyor, hatta videolarımızın izlenmesi düşebiliyor, gelirlerimiz düşebiliyor. Bunun nedenlerine de gelecek olursak karşı taraf bize nasıl zarar veriyor? Şimdi buna bakalım. Evet, kendimiz e, kendi hatalarımızdan dolayı kanalımıza zarar verdiğimiz gibi karşı tarafın hatalarından dolayı da kanalımıza zarar veriyoruz. Karşı taraf geliyor, videosunu izliyor, izlemiyor. Yani izliyormuş gibi görünüyor. Yani aslında izlemiyor. Size izliyormuş gibi gösteriyor kendini. Çünkü sizi izliyormuş gibi gösterip sizin videolarınıza, sizin onun videosuna gidip uzun uzun o videoyu izlemenizi istiyor. Ama kendisi bunu yapıyor mu? Yapmıyor. Arkadaşlar ne yaparsanız karşılık olarak onu alırsınız. Siz uzun uzun izlerseniz siz de uzun uzun izlenirsiniz. Siz kısa olarak izlerseniz siz de kısa olarak izlenirsiniz. Siz kanal açık olanların reklamlarını izlemezsiniz. Sizin de kanalınız açıksa sizin de reklamlarınız izlenmez. Siz kanal açık olanların reklamlarını izlerseniz sizin de kanalınız açıksa sizin de reklamlarınız izlenir arkadaşlar. Yani her şey karşılıklıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani gelenler sizin videolarınızı saniyelik izleyip yorum atıp like atıp direkt çıkıyor. Ve bunu yapması sizin kanalınıza yararlı. Yani siz bunu yapınca bana gelmiş ben de ona gideyim diyorsunuz. Onu uzun uzun izliyorsunuz. Ona yarar verirken o size yarar değil, size zarar veriyor arkadaşlar. Çünkü sizin videoların, her videonun arkadaşlar bir S E O puanı vardır. Her videonun kendi içinde bir puanı vardır. O puan ne kadar yüksek olursa e, videolar o kadar çok yukarılara çıkar, o kadar çok önerilenlere çıkar. Yani videolarınızın yukarılara çıkma, onlar, e, yukarılara çıkma ve e, önerilenlere çok çıkma oranı karşı tarafın sizin videolarınızı izlemenizi izlemesine bağlı arkadaşlar. Size gelenlerin sizin videolarınızı izlemesine bağlı. Size gelenler videolarınızı kısa kısa izlerse size yarar sağlamaz. Gelenler en azından yarısını izlemeli ki mesela on dakikalık video beş dakika beş saniye, beş dakika altı saniye izleyecek ki o videonun S E O puanı, o videonun puanı yüksek olsun. E, yüksek oldukça da o kadar çok yukarılara çıksın, o kadar çok önerilenlere çıksın. Az izlenirse videonun S E O puanı düşüyor. Yani videonun kendi puanı düşüyor ve video önerilenlere de girmiyor. Video yukarılara da çıkmıyor. O video çöp haline doğru dönüyor arkadaşlar. Videonuzun çok e, uzun, yani çok fazla görüntülenme alması veya az görüntülenme alması önemli, burada önemli değil. Önemli olan az veya çok alınan görüntülenmelerin ne kadar çok uzun izlenildiği arkadaşlar. E, size gelen herkes videosunu, videonuzu en azından yarısını izlese hepimiz kazanırız. Yani herkese gideceksiniz diye bir kural yok. Çünkü Bakıyorsunuz çok uzun, yani bakıyorsunuz kimi iki saatlik videolar atıyor, kimi beş dakikalık, kimi on dakikalık. Hepsini uzun uzun izleyeceksiniz ve herkese gideceksiniz diye kural yok. Yani bakıyorum bazı kişilerde beş yüz kişi, altı yüz kişi, bin kişiye abone olmuş. Yani sen bin kişiye abone olmuşsun, günlük bin kişiye nasıl gideceksin? Ve günlük bin kişinin her videosunu nasıl izleyebilirsin arkadaşlar? Bölüm bölüm, hani sabah birilerine gidin, öğlen birilerine gidin, akşam birilerine gidin, gece birilerine gidin. Öyle öyle e, döngüyü döndürün, döndürün. Ama gittiğiniz kişileri de en az yarısından beş altı saniye fazla izleyin. Dediğim gibi hani on dakikalık video, bir, gittiğiniz kişi on dakikalık video çektiyse onu beş dakika beş saniye izlemeden o videoyu kapatmayın arkadaşlar. Yani şunu da yapabilirsiniz. İlla videoyu açıp izleyip değil, yan sekmeye on tane on beş tane yan yana video da açabilirsiniz arkadaşlar. Aç, açın videonun içeriğiyle ilgili yorumunuzu yazın. E, like yorumunuzu yazın, bırakın. O video yarısından beş saniye fazla izledikten sonra o yorumunuzu atın, like'ınızı atın, ondan sonra çıkabilirsiniz. Yani yan sekmeyi alın. İlla sesini açıp dinlemenize de gerek yok. Sesini de kısarsınız. Yan sekmeye videoları açarsınız. O videolar yan sekmelerde oynatılır. Siz onların yarısını izledikten sonra yorumunuzu atarsınız. Beğeniyorsanız videoyu, video hoşunuza, video hoşunuza gidebilecek bir türde videoysa like'ınızı atarsınız. Hoşunuza gitmeyecek türde bir videoysa da dislike'ını, dislike'ınızı atarsınız. O videodan çıkarsınız. Bunu yapmayacaksanız boşuna karşı boşuna videolara gitmeyin. Karşı tarafa zarar vermeyin arkadaşlar. Yani videonun bunu yaparak videonun S E O puanını artırırsınız. Bunu yapmazsanız videoların S E O puanını artırmaz. Videoların önerilenlere çıkmasını engellersiniz arkadaşlar. Yani siz bunun siz ne yaparsanız karşı taraftan da aynı karşılığı alırsınız. Bazı kişiler de arkadaşlar yorumlara özlü söz yazıyor. Sen karşı tarafa özlü söz yorum yaptıysan o da sana geliyorsa o da sana aynı şekilde yorumu karşılık vererek yapar arkadaşlar. Bunu sakın ha sakın unutmayın. Yani ne yaparsanız onu alırsınız. Yani videolarınızın izlenmemesinin nedenleri bunlar arkadaşlar. Veya insanlar reklamlar açık olan kanalların reklamlarını direkt geç dediği zaman, izlemediği zaman reklamlarda düşüş oluyor. Veya aynı I P üzerinden e, bunu yapıyor arkadaşlar. Mesela beş hesap var. beşinde aynı I P üzerinden yaptığı zaman yine size zarar veriyor. Size yarar sağladığını düşünüyor ama zarar veriyor. Çünkü YouTube aynı I P üzerinden istemiyor. Farklı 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 I P üzerinden olsun, aynı I P'ler üzerinden olmasını istiyor. O yüzden aynı farklı I P'leriniz yoksa yapmayın. Aynı I P'leriniz varsa bunu yapmayın. Farklı I P'leriniz varsa yapın. Farklı I P'leriniz yoksa kesinlikle ama kesinlikle yan hesaplarınızı izleme yapmayın. Onlar düşecek. Yaptığınız izlemeler düşüyor. Yaptığınız gelir katkısı düşüyor. E, yaptığınız yorum gidiyor. Ya, e, yaptığınız Attığınız like'lar düşüyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. O yüzden aynı I P'ler üzerinden yapmayın diye yüz defalarca söylüyorsunuz. Ama hala şunu diyenler de var. Bana bir şey olmaz. Benim kanalım iyidir. Benim kanalımdakini silemez. Ben aktifim. Senin aktif olman veya aktif olmaman önemli değil. Burada önemli olan kanalına uğraşıp uğraşmaman değil. Önemli olan aynı I P üzerinden atılıp atılmaması. Sen aynı I P üzerinden at. İstersen yüz tane hesabın olsun. İstersen yüz hesabını da geliştirmeye çalış. Aynı I P üzerinden attığın zaman o doksan dokuz tanesi kabul edilmeyecek. Bir tanesi kabul edilecek. Sen bunları yaptığın sürece karşı tarafa yarar değil zarar sağlıyorsun. Yapmayın diye bunları defalarca uyarmamıza rağmen, hani herkes bunları defalarca uyarmasına rağmen anlamıyorlar. Anlamamaya da devam edecekler. O zaman kimse bana videolarım izlenmiyor, e, gelirim düştü, abonelerim azaldı, işte like'larım düşüyor, görüntülenmelerim düşük diye ağlamasın. Bunu hak ediyorsunuz. Hak ettiğinizde alıyorsunuz arkadaşlar. Sakın ha sakın bunu unutmayın. Ama hak etmeyene de yapmayın arkadaşlar. Bazı kişilerde bunun, bazı kişilere bakıyorum, videolarının çok fazla izlenmesi gerekiyor. Gelirinin çok iyi olması lazım. Abonelerinin yüksek olması lazımken ta, lazımken tam tersi. Geliri düşüyor, aboneleri düşüyor, görüntülenmesi düşük. Hak etmiyor. Yani sizler kıskançlığı bırakalım arkadaşlar. Birçok kişide kıskançlık var. Bu kıskançlığı bırakalım. Kıskançlığı bırakalım. Bırak, kıskançlığı bırakırsak sabırsız da sabırsız olmaz. Sabredersek, düzgünce videoları izlersek arkadaşlar, bu herkes için geçerli. Hani videolara gittiğimiz kişinin videolarının en az yarısını izlersek hepimiz kazanırız arkadaşlar. Belki birçok kişinin videoları uçacak, belki birçok kişinin aboneleri uçacak, belki birçok kişinin gelirleri uçacak, belki birçok kişinin kanalı çok yukarılara çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda da bundan bahsetmek istedim. Videolarımız neden az izleniyor? Bundan bahsetmek istedim. Yine arkadaşlar videolarımızın az izlenmesinin nedenlerinden biri de şudur. Onu da araya atalım. Bu da etkili bir yön, etkili bir durum. Ee, güzel başlıklar bulamamamız, güzel etiketler yapamamamız, açıklamayı doğru düzgün yapamamamız ve güzel kapak resmi bulamamamızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Güzel kapak resmi bulursak, e, güzel başlık yaparsak, videolarımıza güzel etiketler yapar, kartlar ve bitiş ekranlarında koyarsak arkadaşlar kanalımız ilerleme şansı var. He, burada şunu söylüyorum. Bunları yaptığımız takdirde herkesin kanalı uçacak demiyorum. En azından ilerleme şansımız olabilir. Bunlara dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup, video videolarımı beğenip, video videolarımı izleyip, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu videoya sizlerden en az yetmiş iki like bekliyorum. En az bu videoya yetmiş iki like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Bay bay. Görüşürüz.